Evet, merhaba çocuklar. Bugün çember çizimine bakacağız. Önce kendimiz düzlemde bir nokta belirliyoruz. Noktayı isimlendirelim. O noktası diyelim mesela. Daha sonra bir çizgeç alıyoruz kendimize. Çizgeç dediğimiz şey nedir? Üzerinde cetvelde olduğu gibi sayılar bulunmaz. Mesela cetvelde sayılar vardır ama çizgeçte sayılar yoktur. Uç kutusu olabilir, silgi olabilir, kalem olabilir. Bu merkezde aldığım noktadan eşit uzaklıkta noktaları işaretliyorum. Bakın bu şekilde noktadan bu şekilde devam ediyorum işaretleyerek. Etrafını dolanacak şekilde tek tek işaretliyoruz. Çizgeç kullanmamızın sebebi merkeze eşit uzaklıkta noktalar çizebilmek için bunu yapıyoruz. Çemberin tanımı zaten öyledir. Merkezdeki nokta eşit uzaklıktaki noktaların birleşimidir. Çemberin daireden bir farkı vardır. Dairenin içi doludur ama çemberin içi boştur. Mesela yüzükler, halkalar bunlara birer örnektir. Şimdi bunları yaptım. Daha sonra birleştireceğim. Bakın O noktasına eşit uzaklıkta noktalar aldım. Bunları birleştirmek için pergelimi kullanacağım. Nasıl yapıyorum? Pergelimi merkeze yerleştirdim ve eşit uzaklıktaki noktanın birinin üzerine geldim. Sonra bunu birleştirerek gidiyorum. Gördünüz mü? Hepsi aynı çember üzerinde kalıyorlar. İşte ne yaptım ben? Çemberimi çizmiş oldum. Pergeli bunun için kullanıyoruz. Çemberin tanımına tekrar geliyoruz. Düzlemde alınan bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar bütününe biz çember diyoruz. Çemberin ana elemanları şunlardır. Merkezden çembere doğru olan uzaklık, buraya B noktası diyelim. Biz buna yarıçap diyoruz. Yani R ile isimlendirilir. Bu yarıçaptır. Bakalım şu da bizim için yarıçaptır. Bu da bizim için yarıçaptır. Ama şunun için yarıçap diyemeyiz. Bakın şimdi merkezden geldim ama burada durdum. O D noktası. Bu yarıçap olamaz. Neden? Merkezden gelip çemberin köş sınırına kadar gelmesi gerekir. Buna yarıçap diyemiyoruz. Peki çap nedir? Çap iki tane yarıçapa eşittir. Çemberin üzerinden gelip merkezden geçen, yine çemberin üzerine doğru giden doğru parçasıdır. Bu da çaptır. Biz çapı Büyük R ile gösteriyoruz. Yarıçapı küçük R ile gösteriyoruz. Çemberin temel elemanlarından. Şimdi tekrar bakalım. Çemberin bir merkezi var. Merkeze eşit uzaklıkta noktaların oluşturduğu şekil çemberdi. Çemberin merkezinden çemberin kendine doğru giden doğru parçasına yarıçap denir. Çemberin üzerinden merkezden gelecek şekilde geçip yine çemberin üzerine doğru giden doğru parçasına çap diyoruz. Çap da iki tane yarıçapa eşittir. Bu sefer de şunu yapalım. Yine kendimiz merkezimizi belirleyelim. Belirledim. A noktası olsun dedim. Ve yarıçapı beş santimetre olan bir çember çizmemi istiyor. Yarıçapı beş santimetre olan bir çember çizeceğiz. Cetvelimi aldım. Pergelimi aldım. beş santim olacak şekilde açıyorum ve sabitliyorum. Tam beş santimetre cetvelimin üzerinde. Daha sonra cetvelimi kaldırdım. Pergelimin demir yerini buraya yerleştirdim ve çemberimi çizmeye başlıyorum. Yalnız pergelinizin sabit olması lazım. Oynamaması gerekiyor çocuklar. İşte bakın, bu çizdiğim çember yarıçapı beş santimetre olan bir çemberdir. Yarıçap dediğimiz neydi? Şurasıydı. R eşittir beş santimetre. Şurası da R eşittir beş santimetre. Yarıçapım beş ise çapım kaç diyebiliriz? Kaç olduğunu söyleyebiliriz? Çapım da şu değil miydi? Merkezden geçmesi zorunda. beş artı beşten de çapım on santimetre eder. Bu sorumuza bakalım. Yarıçapı yedi santimetre olan çemberi çizelim demiş. Önce ne yapıyorum? Düzlem üzerinde bir merkezi nokta belirliyorum. O noktası diyelim. Genelde çemberde merkezler O ile gösterilir. Cetvelimi alıyorum ve pergelimi yedi santim olacak şekilde ayarlıyorum cetvel üzerinden. Ayarladık. yedi santimetre. Cetvelimizde işimiz bitti. Onu kaldırıyoruz. Bakın pergelimi sabit tuttum. Demir yerini yerleştirdim buraya ve açıklığını değiştirmeden çemberimi çiziyorum. Gördünüz mü? Çemberi çizdik. Şimdi madem bunu çizdik, yarı çapını gösterelim. Yarıçapımız kaç santim demişti? yedi santimetre. Burası yedi santimetre. Bu da yedi santimetre. Burası da yedi santimetre. Sonsuz tane ben buradan yarıçap çizebilirim.
Çember ve daireye bakalım. İkisi farklı elemanlardır. Çemberin içi boştur. Bu şekilde. Dairenin ise içi doludur. Aynı bir su şişesinin kapağı gibi düşünüyoruz. Bir bozuk para gibi düşünebiliriz. Bunun için ise bir yüzük, bir halka gibi düşünebiliriz. Ne diyorum? Çemberin içi boştur, dairenin içi doludur ve alanı bulunabilir. Çember düzlemi üç bölgeye ayırır. Çemberimizi çizdik. Diyorum ki bu üç bölge acaba ne olabilir? Bakalım. Şu kısım çemberin içi. İç bölgesi. Bu A noktası, B noktası ise çemberin kendisi. Yani çemberin üzerinde diyeceğiz. Çemberin kendisi diyebiliriz. Burada seçtiğim C noktası ise çemberin dışındadır. Yani çember düzlemi üç bölgeye ayırır. Çemberin iç bölgesi, çemberin dış bölgesi ve çemberin kendisi olmak üzere. Bize iki tane çember verilmiş. Bu çemberlerden birinci çemberin yarıçapı on iki santimetre, küçük R yarıçapı gösterir. Buranın on iki santimetre olduğunu biliyorum. İkinci çemberin yarıçapı altıymış. Bunun da altı santimetre olduğunu biliyorum. Ve benden A B doğru parçasının boyunu sormuş. A B doğru parçasının boyu nedir? on iki artı altıdan eşittir on sekiz santimetre.